Sezer 20 dakika quick shot izleyelim. Dünyanın en iyi Doğrusunu.
İzledik 50 milyon kere dolar kere bunu.
Adam nerede? Ben adamı göremiyorum ki. Adam nerede ya?
Adam gözükmüyor harbiden.
Adam nerede ya?
Abi 10 normal ya. O yüzden.
Ya oyuncuda gözüküyor da bizde yok ki adam.
Surrender my heart to you, only you. These lights all around me keep blinding my eyes from you and the truth.
Hayır. En uyuz olduğum şey ne biliyor musun? Adam yakışıklı ya. Nasıl gıcık oluyorum var ya. Benden yakışıklılara nasıl uyuz oluyorum ya. Vallahi sinir oluyorum ya. Ya ben düğüne giderken böyle karizmatik olamıyorum ya. Bu ne ya?
From you and the truth. Tell me, don't tell me, don't tell me why. I know, no, no, you won't save my life. Save my life.
Lazer miydi o?
Ha!
Keep on, you keep on.
Oğlum adam sadece o dedi. Ben bu vuruşu yapsam osurgan otuna para veririm. Derim ki bunu paylaş. Bak paylaş diye para veririm. Bütün kanallara Barış'a falan reklam veririm bunu. 30 saniyelik reklam olarak hani videolarda herkes diyor Rise of Kingdom dünyanın en çok görünen falan diyorlar ya. Egoist Pati dünyanın en iyi vuruşunu yaptığı reklam veririm ya ben bunu yapsam.
<laughs>
You're making the waves. You and I will never be saved. Be saved.
Ne? Ana! Ha!
If the walls come down, will you pick me up the ground? If the walls come down, will you save me or burn me down?
Oğlum adam bir kere bile yerinden kalkıp çığlık atmadı. Bakın. Bizde bir sıkıntı var. Biz bir maç kazandığımızda ayağımı enseme koymaya çalışıyorum ben mutluluktan. Adam mimik oynatmıyor. Delireceğim ya.
Ben mi abartıyorum ya? Gerçekten ben mi abartıyorum acaba? Ben çünkü o vurunca ben zıplayıp sevinesim geliyor.
Abi
Ben mi abartıyorum sizce?
tepki vermemeye alışmaya çalışıyoruz biz de. Hani nasıl sakin olabiliriz vuruşlarda?
Bu ne oğlum? Bu arada aynı videoyu arka arkaya 4 tane videoyu döndüre döndüre koysam ben hepsinin farklı olduğunu düşüneceğim. Bak manipüle oldum.
<laughs>
Cavit videoyu 10 dakikaya uzatıyorum ki sen oradan para kazan. Bu arada Cavit'in kanalına Egoist Pati'ye de abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Sevgili Kukla, sen bu vuruşlar hakkında ne düşünüyorsun? Gerçekten çok iyi. Zıplayanı da vurmazsın ya. Oğlum bir yerden bok atmamız lazım. Böyle olmayacak. Çok çok iyi ya. Bir yerden bok atmamız lazım bizim Sezer'e ya. Zıplayan adamı vuruyor ya. Olmaz ki. Öyle yapmayın.
Bir Fury'yi vurmuş
Doğru değil. Doğru değil.
Abi zıplayanları vurmak gerekiyor abi.
abi ya. Fury'yi vurmuş abi.
Olsun abicim, Fury de olsa zıplıyorsa vurman lazım.
Fury Tuğçe'yi vurmuş.
Bir bu oyun sor. Bence vurmaması lazım. Çok ayıp etti. Sus sen terbiyesiz kukla, sen öyle mi diyorsun? Zıplayan adama niye vuruyorsun? Değil mi? Buradan da şey duyarımızı kastık. Okey.
I was ready to surrender my heart to you, only you.
Oğlum bunlar Ersin'le kan yani kardeş ya.
Evet.
Acaba bunların kanında mı bir şey var? Alsam 2 doz. Kan grubu ne ya Ersin'lerin?
<laughs>
Ara sor, ara sor.
Vallahi Ersin'lerin kan grubu ne ya?
Ara sor, ara sor.
Arayıp soracağım ya. Bir saniye.
Ama çocuklar da potansiyel sporcu.
Kandan mı?
Tabii.
Öyle diyorsan öyledir.
Direkt genden oğlum, kandan değil.
Açmıyor. Açmıyor.
These lights are
Ananın gücü. Hadi bak bu bir nebze.
from you and the truth. Tell me, don't tell
Bir demiş ki soyatta keramet var. Mehmet Burak Yekin. Burak Yekin diye YouTube kanalı açsam tutar mı lan?
<laughs>
Oo, Burak Yekin oldu bu arada.
Mantıklı.
Oğlum Burak Yekin diye bir adam yok muydu lan?
<laughs>
Ünlü ismi gibi kendinden ünlü ismi. Egoist Yekin. Ananı avradını. O zaman da Ersin'e laf atıyorum gibi olur. Tutmaz o zaman. Burak Yekin. Onun için Ersin'le benim evlenmem mi gerekiyor? Soyadını alacağım. Nasıl yapacağım oğlum? Bu Yekin olmaz ki benim soyadım.
Seni çocuk olarak alsın kendini.
O, olur.
Evet.
O öyle olur.
Vallahi. Okey. Tutar ha.
Akıllara gelen tek bir şarkı var şu an.
Ne?
<laughs> Sen de çocuğum olsun.
Ya.
You won't save my life, save my life. Baby, keep on your
Ya ya. Bu ne? Bu ne?
baby, keep on your making the waves. You
Ne oldu ya?
be saved, be saved. If the walls come down, will you pick me off the ground? If the walls come
Ben sinirlerim çok bozuldu ya.
Abi vallahi gıcıkmıyor ya.
Harbi asabım bozuluyor ya.
Abi Sezer her oyununda falan mı yapıyor bunları acaba?
Bunu sürekli yapmıyor değil mi chat? Arada bir yapıyor değil mi? Arada bir yapsam ama bu kadar küçük tepki vermez ya.
Evet. Her vuruşu böyleymiş gibi tepkiler veriyor.
Ha, her oyunda deniyor diyorlar. Çok denediği için de arada bir tutuyor diyeceğim de bu arada bir gibi de değil ya.
Değil gibi be abi.
will you save me or burn me down?
Mesela insanlar diyecek ki niye hiç yorum yapmıyorsun? Ne diyeyim?
I think the girls with their nails done now. Girls with their
Bir şey, bir yerden sonra ben alıştım ya.
Evet, normal gelmeye başladı.
Oğlum bunda ne var falan diyeceğim birazdan. Adam sadece gülümsüyor ya. Adam sadece gülümsüyor ya.
Nails done. I think the girls with their nails done.
Sağdaki Ersin abi değil mi?
Soldaki Ersin abi.
Ne diyelim ki? Ne diyelim ki? Ne diyebilirim ki? Vallahi ne diyebilirim yani? Gerçekten saygı. Saygı. Vallahi.